Gecenin sessizliğinde herkes uyurken bir ses duyulur. Bu ses kalbinden dua eden bir kulun fısıltısıdır. Gecenin karanlığı aslında Allah'a en yakın olduğun andır. Çünkü dünya sustuğunda sadece sen ve Rabbin kalırsın. Kur'an'da Rabbimiz buyuruyor: Rabbinize yalvararak ve gizlice dua edin. Şüphesiz O, haddi aşanları sevmez. Dua, bazen bir kelime bile değildir. Sadece gözyaşıyla edilen bir niyettir. Ellerini aç, kalbini sustur ve sadece O'na anlat. Çünkü seni en iyi anlayan, seni yaratan Allah'tır. Dua. Allahümme inni es'elüke rahmeten min indike tehdi biha kalbi ve tecma'u biha şemli ve telümmü biha şasi. Allah'ım, kalbimi doğruya yöneltecek, beni toparlayacak, rahmetinden bir rahmet diliyorum. Unutma, gecenin karanlığı Allah'a en yakın olduğun zamandır. Her duanı işiten kalbinden geçeni bilendir. Allah seni duysun, rahmetiyle sarsın ve her duanı kabul etsin. Amin.